Şimdi bütün bir gece ve yarın da olmak üzere bu dolaplara ne koyacağımı, burayı nasıl düzenleyeceğimi düşüneceğim. Çünkü deterjanlarım artık bir yer bulmam gerekiyor. Çünkü gitgide çoğaldılar ve evde yer bulamıyorum. Her odada bir deterjan var, o da canımı sıkıyor. Düzen perileri gene kafama geldi, oturdu. <coughs> Hani hep bana bir tırtıklı lavabo atıyordunuz ya böyle çamaşır yıkamak için. Onu Kubilay Bey şunun üst yanına getirecek, merdanenin yanına. Buraya o tırtıklı çamaşır yıkama lavabosundan gelecek. Merdanemle birlikte buraya da klozet gelecek. Bu da kalkacak. Şimdi deterjanları bir yerde toplamak istiyorum. Ve artık içinden bir tane eksildikçe almak istiyorum. Çünkü cidden artık deterjanlara yer bulamıyorum. Bu hastalıktan bir önce kurtulmam lazım. Aşağıdaki gardırobun içinde bile deterjan var. O yüzden bu hafta sonunu, ben bu hafta sonu pazar günü çalışacağım çünkü. Hafta içi Azerbaycan'a gideceğim için. Yani yarını ve geceyi muhakkak bu deterjanlara yer bularak geçirmem gerekiyor ve artık toplamam gerekiyor. Bakın hep diyordunuz ya Kadir Bey avizenin üstü görünüyor açık, o da kapandı. Ve en önemlisi evet. Bakın kapının pervazı geldi efendim. Evet, cümlemiz hayırlı uğurlu olsun. Gözümüz aydın. Bunun da yoktu, bunun da pervazı geldi. Ey gidi süpürge odası, sen oldun koskoca bir banyo bak. Burası banyo ki sadece tuvalet koydum ben buraya. Yukarı katta rahat gidip gelirsin diye burası çamaşır odası. Merdanelime özel oda burası. Canım benim, bebeğim benim. Çık çık çık. Hadi bakalım, bütün işim var gene benim. Kafalar gene 46.
Denizin ortasında saman yanayı saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanayı saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman.
Denizde mağaramız, ırak düştü aramız. Eller ne derse desin yine yakın aramız. Denizin ortasında saman.
Artık her arzumu kalbime gömdüm. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Artık.